Öncekinde kesmiş miydin o yerleri?
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Misafirliğe gidiyoruz. Yuppi.
Evet, bugün misafirliğe gidiyoruz arkadaşlar. Ama tek sıkıntı Umut gelmiyor. Açıkla Umut. Ya ben çok gelmek istiyorum aslında. Bunlar beni götürmüyor. Ha, arkadaşlar şaka yapıyor tabii ki de, işi var değil mi Umut? Değil mi Umut? İşin var senin. E- e- evet benim işim var. Evet benim işim var. Evet evet. Yani arkadaşlar gördüğün evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Umut'un işi var. Ondan dolayı. Evet evet benim işim var. Tamam. Şimdi. Çocuklar şimdi hadi gidiyoruz. Umut bizi bırakacak. Evet hadi çocuklar, hadi gelin sizi bırakayım. Şimdi üç, iki, bir dedikten sonra misafirin evinde olacağız. üç, iki, bir.
İki, bir.
Tık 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 tık. Anne misafirlerimiz geldi. <laughs> Anne misafirlerimiz geldi. Evet oğlum, hadi kapıyı açalım. Tamam anne, açalım.
Durmak diye bir şey var.
Hoş geldiniz misafirler. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldin şekerim. Mua, mua. Oo, çocuklarını da getirmişsin. Siz ne kadar tatlı çocuksunuz. Akıcı bugucu. Kaç yaşındalar şekerim? Ee, bu iki yaş, üç yaşında. Bu, bu da dört yaşında. Bunun ismi Kayra. Bunun ismi de Ali. Ay akıcı bugucu, siz ne kadar tatlısınız.
Bana gıcı bu gıcı deme. <laughs>
Ya arkadaş ya, benim annem hep öyle zaten herkese. Çocuklar şakasını diyor. Hadi gel tatlım, bir şeker biz de bize bir şeker kahve içelim. Tamam şekerim, yapıyorum.
Anne bir şeker ne demek?
Sen kaç şeker? Oğlum şimdi bir şeker demek. Ay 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 Haliş ay. Boş ver sen, boş ver.
Neden? Neden?
Ya anlamıyor musun? <laughs> Anlamıyor musun? Bir sakallı demek. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Oğlum senin ismin neydi? Ne kadar tatlısın, sapsarısın. Oo, benim ismim mi? Benim ismim... E, e, anne benim ismim neydi? Oğlum senin ismin Kaan ya. Hatırlamıyor musun? Akıcı bugucu.
Aa Kaan, memnun oldum tanıştığıma. Ben hiç memnun olmadım. Bana oyuncak getirmediniz. Bir dahaki sefere. <laughs> Bir dahaki sefere. Heh, oğlum. Bir dahaki sefere getiririz. <laughs> Ay şekerim şaka yapıyor ya. Herkes o öyle yapıyor. Ha, değil mi değil mi? Ay <laughs> değil mi değil mi? <laughs> Sen konuş.
<laughs> Hmm. Anne bana da oyuncak alır mısınız?
Size her gün oyuncak alıyoruz ya çocuklar.
He, anladım ben.
Ama bir dakika <laughs> o soruyu Kayra sordu. Sen niye cevap veriyorsun? Niye cevap veriyorsun? Ola.
Öyle.
Neyse hadi çocuklar siz geçin o e, Kaan'ın odasına. Biz de bir şekerli köpüklü mutlu mutlu kahve içelim.
Anne şekerli köpüklü mü köpüklü ne?
Boş ver yavrum. Hadi arkadaşlar gelin bizim oda.
Merhaba kardeş. Merhaba kardeş.
İşte gördüğünüz gibi burası benim odam. Beğendiniz mi?
Wow. Wow.
Çok mu beğendiniz?
Wow.
<laughs> Aha, Ali cevap.
Wow. Oh my god. Çok güzel bir ev. Lütfen bana da alınız.
Oh my god ne demek? Ne bu ne bana küfür diyor.
La la şaka yaptık. Neden?
Tamam hadi geldim. Hadi bir oyun oynayalım. Bakın benim bilgisayarım var.
Oh my god.
Oha.
Bilgisayarın.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benim odam burası.
Aa, aa, çok güzel. Tabletin aynısı bende de var. Bende de.
Yani ikinizin mi oluyor tablet?
Evet. Evet.
Tamamdır. Sen ne kadar çok
Sen ne kadar çok uyudun.
oyuncağın var.
Oynayacağım.
Senin ne kadar çok senin ne kadar çok oyuncağın varmış. Yani evet ben böyle çok fazla oyuncağım vardı. Bana her gelen alıyor. Siz almadınız ama. Hmm. Neyse bir dahaki sefere. Bu çocuk deli midir nedir? Tövbe estağfurullah. Neyse hadi gelin oynayalım. Araba yarışı oynayalım.
Ben bu oyunu çok seviyorum. Ben bu oyundan sıkıldım. Niye? Çok güzel oyun. Yani sıkıldım işte.
Arkadaşlar niye böyle izlediniz? Yani benden bir oyuncak istiyorsunuz. Tabii ki de parasını verip satın alabilirsiniz.
Satın alma değil. Sıkıldık biz bu oyundan.
Ha, başka oyun diyorsun. Tamam. Bir gobo, bir gobo saklama oynayalım mı?
O nasıl bir oyun? Ben biliyorum.
Nasılmış?
Ebe bir, ebe bir şey saklıyor, sonra da onu bulmaya çalışıyoruz.
Evet, dolu bir misin arkadaşım? Biz seninle aynı anaokulda değil miyiz zaten?
Evet.
Ne? Bana niye söylemiyorsun ben? Siz anaokula gidiyorlar. Ben siz okula gitmişsin anne. Ben siz niye gidiyorsunuz ya? Ben siz niye gidiyorsunuz?
Dur. Ali nereye?
Gel gel buraya, gel gel, şaka yaptık.
Evet, şaka yaptık.
Gel gel. Ay zaten ben de ağlarken biraz şaka yapmıştım da. Neyse yani. Ay benim konuşmam da senin konuşmana benzedi aynı. Ya benim konuşmamda ne vardı? Herkes diyor senin konuşman çok kötüdür. Hadi gelin bunu saklama oyunu. Tamam.
Tamam. Taş kağıt makas yapın, yapalım.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Ha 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 ha, sen çıktın sen çıktın, seninle ben seninle ben. O zaman ben saklayacağım. Hadi sakla.
Hadi sakla.
Sakla.
Tamam, saklıyorum.
Hadi çıkın bu odadan da saklayayım.
Tamam.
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 Nereye saklasam, nereye saklasam. Zaten bu oyuncağı çok... Zaten burayı da hiç sevmiyordum.
Kanka karıştıralım mı çekmeceleri?
Kanka.
Ben bence karıştırmayalım, kızarlar.
Nereye saklasam ya bilemedim. Bence tuvaletten atalım, bir şey olmaz. Zaten bana yenisini alacaklar. Sifon çekelim. Çekilmiyor, bozulmuş. <laughs> Şimdi hiç bulamazlar ama oyuncağım için üzüldüm. Hadi çağırayım arkadaşımı. Hadi gelin.
Tamam.
Şimdi bulmaya başlayabilirsiniz. Ben de annemlerin yanına gideceğim.
Tamam.
Bakıyorum da burada, buralarda hiç yok kanka.
Evet.
Sen niye bana kanka diyorsun?
Bilmiyorum.
Neyse. Tablet de çok güzelmiş.
Bir tablet zaten bizde var ki.
Doğru. Şu oyuncaklardan bir tane çalsak mı?
Olur.
Saçmalama, şaka yapmıştım. Ha, bu da. Anne ne yapıyorsunuz? Hiç. E, kahvemizi içtik, şimdi biraz sohbet ediyoruz. Sohbet mi? Ben de etmek istiyorum. Ee şekerim, valla bu işler de bayağı bir zor ya. Evi temizledir, çocuğa baktır, sütünü yaptım. Oho! Hiç say say bitmez. Cidden benim bir tane, senin iki tane, nasıl dayanıyorsun bilmiyorum. Umut niye gelmedi? Umut'u da bekliyordum. Onun işi vardı. Anne, arkadaşlarıma benim yemem için abur cubur verebilir misin? Tamam oğlum, veriyorum. Tamam anne, ben arkadaşlarımla oyun oynamaya gidiyorum. Sen de şeyi hazırla. Şekerim, ben de burada oturacağım, biraz televizyon izleyeceğim. Tamam şekerim. Hadi sen git arkadaşlarınla oyna. Arkadaşlar geldim. Buldunuz mu?
Hayır, bulamadık. Nereye koydun?
Söylemem hadi. Birazdan annem bizim için abur cubur hazırlayacak. Sonra gideriz. Siz de bulmaya devam edin.
Tamam.
Çocuklar gelin, hazırladım, hadi yiyin.
Yuppi!
Yay!
Yaşasın. Oha!
Oha anne, ilk defa bu kadar şey yaptığını görüyorum. Üç tane pasta ve devasa. Çok,
Evet çok iyi.
çok büyük.
Evet çok büyük.
Hadi hadi çocuklar oturun yiyin. Ben bunları bir mideye gömerim anne, öf. Ben de ya.
Ben de.
Bu pasta benim olsun. Ben de o zaman. Ben şu pastayı aldım. Ben de şu. Bu çikolata da benim olsun bari. Tamam. Anne bittiler de. Bize biraz daha koyabilir misin? Çok güzeldi tatları. Bayıldık. Değil mi arkadaşlar? Bayıldınız siz de.
Evet.
Bu kadar yeter. Zaten geç oldu. Ay, Alya teyzemler gidecekmiş birazdan. Işıkları da açalım bari. Bayağı geç oldu çünkü.
Anne gitmeyin.
Anne gitmeyelim.
Ama gitmeliyiz. Baban da işten geldi. Yemek hazırlayacağım birazdan.
Ama neden gidiyoruz?
Ama çünkü gitmeliyiz. Çünkü yemek hazırlayacağız ve zaten e, Nurcan yengenler birazdan yatacaklar. Ne yatması ya? Biz gece üçe kadar uyanığız. Ay, Aliye teyze. Kalın burada kalın. Yok biz de yatacağız birazdan. Tamam anne. Gidiyor muyuz? Evet gidiyoruz.
Evet.
Hadi bay bay şekerim. Bay bay Kaan. Bay bay. Bir dahaki sefere oyuncakla gelirsiniz artık. Tabii tabii oyuncakla geliriz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.